Sevgili Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Adım Farah setinde gösterdiği performansla yeniden seyircinin gönlünü kazanan oyuncu Engin Akyürek muhteşem fotoğraflar ve yepyeni paylaşımlar sundu. Sosyal medyada gündem olan görüntülerini paylaşan Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün ikilisinden muhteşem performans ve göz alıcı görüntü sizlere özel kanalımda. Yeni görüntülerde ve yepyeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.